Arazide bir de kafatası buldu. Daha da kötüsü küçük Mustafa'nın eti kemiğinden ayrılmıştı. Bunun düşüncesi bile tüyler ürperticiydi. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. bin dokuz yüz doksan altı yılının yaz aylarında yaşanan bu korkunç olay on beş yaşındaki küçük bir çocuğun ölümüne neden olmuştu. Manisa'nın Kırkağaç ilçesine bağlı İlyaslar kasabasında gerçekleşen bu olay tüm Türkiye'yi dehşete düşürmüştü. Şimdi Manisa yamyamının konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Ailenin küçük çocuğu olan Mustafa iş öğrenmek ve aynı zamanda ailesine de yardım etmek için ilçe merkezindeki sanayide araba tamircisinde bir arkadaşıyla birlikte çıraklık yapmaya başladı. Mustafa sabah kasabadan minibüse binip sanayiye gidiyor, öğle arasında lokantada yemek yiyor ve akşam olunca da yine minibüsle evine dönüyordu. Ama bir akşam Mustafa evine bir daha dönmemek üzere ortadan kaybolmuştu. Evde Mustafa'yı bekleyen ailesi saat geç olmasına rağmen Mustafa'nın ortalıklarda olmadığını fark edince köyde Mustafa'yı aramaya başladı. Ancak köyün altını üstüne getiren ve komşularına haber veren aile Mustafa'yı bulamadı. Polis ve jandarma aniden kaybolan çocuğu kasaba ve ilçenin her yerinde aradı. Ancak Mustafa'ya dair hiçbir iz yoktu. En son sabah işe giderken görülen Mustafa bir daha hiç görülmemişti. on yedi gün boyunca kayıp olan Mustafa'nın annesi oğlunun bulunması umuduyla köyün kadınlarıyla konuşup Mustafa'nın bulunması için okuma yapmak istediğini söylemiş ve herkesi evine davet etmişti. Oğlunu arayan zavallı kadın kapı kapı dolaşıyor ve oğlundan bir iz arıyordu. Bir gün yine ilçede oğlunu arayan kadın eve dönerken kestirme olması için çok fazla kullanılmayan zeytinlik yola girdi. Zeytinlik araziden geçen annenin gözüne birkaç parça kıyafet ilişti. Kıyafetlere daha yakından bakan kadın, kıyafette bulunan yamadan bunların oğlunun giydiği kıyafet olduğunu anladı. Bir anda bu manzara ile karşılaşan anne, havanın kararmasını aldırmadan etrafı incelemeye başladı. Etrafı biraz daha inceleyen kadın arazide bir de kafatası buldu. Bulduğu kafatasıyla olduğu yere yığılan kadın ağlamaya ve feryat etmeye, bir yandan da bunun oğluna ait olmaması için dua etmeye başladı. Ne yapacağını bilemez halde etrafa koşuşturan kadın telaşla kocasına durum söyledi. Anne ve baba koşarak kafatasının olduğu araziye geldi. Baba da Mustafa'nın kıyafetlerini tanıyınca olduğu yere yığıldı.
Baba hemen polislere haber verdi. Kim onun oğlunu bu kadar cani, acımasız ve sapkınlık derecesine varmış bir duruma getirmişti? Bunu kim yapabilirdi? Acılı babanın aklı almıyordu. Olay yerine gelen polis ekipleri yol kenarında bulunan kıyafetlerin Mustafa'ya ait olduğunu belirlemiş ve çevrede detaylı bir araştırma başlatmıştı. Araştırmaları detaylandıran polis, tarlada kafatasının yakınlarında insan bedenine ait olduğu belirlenen ancak tamamı olmayan birkaç parça daha kemik tespit etti. Yapılan araştırmalar sonucunda bulunan kemiklerin Mustafa'ya ait olduğu belirlendi. Dahası kemiklerin üzerinde bulunan izlerden çıkan sonuçlara göre keskin bir aletle küçük Mustafa'nın eti kemiğinden ayrılmıştı. Ortaya çıkan bu korkunç gerçekle birlikte Kırkağaç halkı dehşete düşmüş ve telaşlanmıştı. Herkesin aklında bunu yapanın kim olabileceği sorusu vardı. Daha da kötüsü bunu yapan her kimse içlerinden biri olabilirdi. Belki her gün yüz yüze bakıp selamlaştıkları, belki aynı mahallede veya aynı sokakta bulundukları, belki de aynı evde yaşamakta oldukları biriydi bu. Bunun düşüncesi bile tüyler ürperticiydi. Bu sırada bulunan kemiklerin ardından bir kişi savcılığa gidip olayla ilgili bir takım iddialarda bulundu. Bu kişi her sabah Mustafa ile beraber işe gidip gelen, çalıştıkları iş yerinin patronunun oğluydu. Küçük çocuğun iddiasına göre Mustafa'nın kaybolduğu gün onunla beraberdi. Mustafa ile arkadaş olan çocuk, Mustafa kaybolmadan bir süre önce onu Kırkağaç şehir merkezinde lokantacılık yapan biriyle tanıştırmıştı. Bu kişi B lokantasının sahibi Oktay Tayfun B'ydi. Oktay Tayfun B evli ve bir çocuk babasıydı. Lokantasına yemek yemeye gelen Mustafa ve arkadaşına çok yakın ve çok sevecen bir tutumla yaklaşıyordu. Hatta bazen yedikleri yemek için para bile almıyordu. Oktay Tayfun B'nin çocuklarla bu şekilde ilgilenmesi ve yakın davranması çocukların ona güvenmesini sağlamıştı. Oktay Tayfun B, iyi bir evliliği olan, insanlarla ikili ilişkileri çok iyi olan biriydi. Ancak insanların bilmediği Oktay Tayfun B, kardeşini öldürdüğü için yedi sene hapis cezası çekmişti. Bu olaydan habersiz olan küçük çocuklar Oktay Tayfun B'nin kendilerine zarar verebileceğini hiç düşünmüyordu. Her gün yanına gidip restoranda yemek yiyip Oktay Tayfun B ile sohbet ediyorlardı. Bir gün Oktay Tayfun B iki çocuğa bir teklifte bulunmuştu.
Mustafa'nın arkadaşının anlattığına göre sabah onları köyün çıkışından alarak işe götürmeyi teklif etmişti. Bu haberi duyan Mustafa ve arkadaşı çok mutlu olmuşlardı. Çünkü artık yol parası vermeyeceklerdi. Ertesi sabah çocuklar köyün çıkışındaki zeytinlik arazinin orada Oktay Tayfun Bey'i bekledi. Oktay Tayfun Bey zeytinlik arazinin yanına geldiğinde çocuklarla biraz sohbet etti. Sonrasında sapık bir ilişki teklifinde bulundu. Çocuklar bu teklifi reddedince Oktay Tayfun Bey çocukları korkutarak onları istediğini yapmaları için zorladı. Çevrede kimsenin olmamasından yararlanarak önce Mustafa'ya, daha sonra Mustafa'nın arkadaşına tecavüz etti. Oktay Tayfun Bey yine Mustafa'ya yönelince küçük çocuk çığlıklar atmaya başladı. Küçük çocuğu susturmaya çalışan B başarılı olamayınca üzerinde bulunan bıçak ile küçük Mustafa'nın boynunu kesti. Mustafa'nın arkadaşı ise tüm bu olayın yaşandığı sırada bir fırsat bulup olay yerinden koşarak uzaklaştı. Küçük çocuk korkudan yaşadığı olayları kimseye anlatamadı. Ancak daha sonra Mustafa'nın kalıntıları bulununca cesaretlenen çocuk yaşadığı olayların hepsini savcıya anlattı. Daha sonra ortaya çıkan gerçekler yaşananların çok daha korkunç olduğunu gösterdi. Küçük Mustafa'nın kafasını bedeninden ayıran Oktay Tayfun Bey, küçük çocuğun cansız bedenini arabasına koydu. Cesedi restoranına getiren Oktay Tayfun Bey, Mustafa'nın etini kemiklerinden ayırarak yemeklere kattı. Kemikten ayrılmayan kısımları da kaynatıp çorba yapan Oktay Tayfun Bey, tüm bu yemekleri lokantasındaki müşterilere yedirdi. Oktay Tayfun Bey, haberi olmadan bu etleri yiyen müşterilerinin dışında kendi de yaptığı yemekleri bile isteye yemişti. Kırkağaç sakinleri bir yandan Mustafa'yı ararken bir yandan da bilmeden Mustafa'nın etini yemişlerdi. Yaşanan olayın detaylarının ortaya çıkması ile tüm Kırkağaç psikolojik bir çöküntü yaşamıştı. Tüm Türkiye uzun süre boyunca Oktay Tayfun Bey'in yaptığı caniliği unutmadı. Arazide bir de kafatası buldu. Daha da kötüsü küçük Mustafa'nın eti kemiğinden ayrılmıştı. Bunun düşüncesi bile tüyler ürperticiydi.